Şimdi kim konuşuyor? Halil Konakçı Hoca diye bir hoca efendi var değil mi? Elhamdülillah Osmanlı hayranı ki bize böyle imamlar lazım. Daha önce de söyledim. Tarihine bağlı Osmanlı hayranı olacak, İslam'ı dert edinmiş olacak, ehli sünnet akidesinden olacak, tasavvufa sıcak bakacak. Böyle hocalar lazım bize ki çünkü bu hocanın sağlam olduğuna, ileride rahat rahat bozgunluğa düşmeyeceğinin işaretidir bu. Ana çizgilerdir yani. Hoca efendi çıktı ne dedi? Yahu bıktık ya. Lazların bir tabiri var da söyleyemeyeceğim şimdi ben onu. Şeyden fırlar gibi diyorlar ya hani. Bu ne ya? Gece yatakta giydiğin elbiseyle dışarı çıkıyorsun.
100 yıl önce dedelerimizin yatak odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz.
Et görmekten bıktık. Midemiz bulandı diyor.
Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık.
Neyi söylemek istiyor? Yani insan olan böyle dışarıya çıkmaz demek istiyor ya. Kapanır, örter kendini. Hayanız nerede sizin? Birden karşısına çıkan bir sürü insanlar. Neymiş böyle konuşamazsın.
Bu bir kamu görevlisi. Vaaz için oturduğu kürsü de Halil Konakçı'nın babasının tekkesi değil.
Devletin Diyanet İşleri'nin verdiği ünvanla, yetkiyle Melike Hatun Camii'nde imamlık yapacağı yerde sosyal medya trollüğüyle bu toplumun çok önemli bir kesimine, giyimine, kuşamına, yaşam tarzına saldıran o nefret dolu, o kin dolu söylemleri ve onu o lafları ettiren, halen daha onu o camide tutan Diyanet İşleri Başkanı ve onu atayan Cumhurbaşkanı sosyal medyadan açıklama yapıyor. Allah'tan başka kimseden korkmazmış. Ne Cumhurbaşkanı'ndan ne Diyanet İşleri Başkanı'ndan. Demokrasilerde inanç olarak Allah'tan başkasından korkmaz. Ama sıralı amirlerin var. Onlar seni denetlemekle yükümlü. Sen onlara meydan okuyorsan, onlar da susuyorsa senin Cumhuriyete meydan okuyuşun, insanların ailelerine, çocuklarına yaptığın bu hadsiz saldırının ortağı oldukları içindir. İzliyoruz onları.
Neye göre böyle konuşamayız? Biz neye göre konuşuyoruz bir de ya? Biz kimin mescidindeyiz? Allah'ın mescidinde değil miyiz? Oradayız. Biz Allah'ın kulları değil miyiz? Öyleyiz. Biz İslam dininin mensupları değil miyiz? Öyleyiz. İslam dininin mensubu olan bu ülkede, İslam dininin mabedi olan bir camide, İslam dininin alimi hocası olan birisi hutbeye çıkıp İslam dininin kitabı olan Kur'an-ı Kerim'in tesettür hükmünü anlatmaya hakkı yok mu ya? Böyle bir saçmalık mı olabilir? Sen böyle konuşamazsın. Neyce konuşacak? Açıp da İncil mi okusun? Tevrat mı okusun? Ne konuşacak? Nutuk mu okusun?
Ne konuşacak ya? Sen nutku al evinde oku arkadaş. Biz camideyiz. Cami Allah'ın, din Allah'ın, kitap Allah'ın, biz de Allah'ınız. Celle Celaluhu. Allah'ın kulları Allah'ın kitabını okuyor. Allah'ın kitabında açık seçik gezmek haramdır diyor. Bırak açık saçık gezmeyi, kapalı da olsan, ayağında halhal varsa, ayağını birbirine vurup da o halhalın sesini namahreme duyurma diyor Allah. Neyden bahsediyorsun sen ya? Bu kitabı anlatamazsın. Ya siz açık ve net konuşun. Biz İslam'a düşmanız, Kur'an'ı istemiyoruz. Yüreğiniz varsa çıkıp da böyle söyleyin. Hadi bakalım. Diyemezler. Durmadan çünkü helallik alıyorlar. <laughs> Kesiyorlar kafaları, helallik alalım. Çiziyorlar insanların kariyerlerini, helallik alalım. Ne helallik alması? Akideni düzeltmedin ki neyin helalliğini alıyorsun? İşte senin partinden çıkan adam bunu söylüyor. Böyle konuşamazsın. Böyle dediğine yani Allah'ın ayetlerini okuyamazsın diyor. Ulema ilmi söyleyecek. Allah'ın emrini öğretecek. Kasiyatun, ariyatun. Resul-i Ekrem'in hadisi şerifi. Giyinik çıplaklar var. Gelecek onlar. Bir zaman gelecek, kıyameti anlatıyor. Bugünleri anlatıyor Efendimiz. Bu çoğu mealist grup denilen sapkınlar bu hadisi şeriflere uydurma diyorlar. <laughs> Hadis-i şerif tecelli etti işte. Resul-i Ekrem çıplaklar olacak diye söylemedi. Giyinik çıplaklar. Yani kendini giyinmiş zanneden çıplaklar gelecek. Ha şimdi öyle. Bir tayt giyiyor, her taraf ortada. Üst açık, her taraf açık, kendini giyinmiş zannediyor. Ya nasıl bir namus anlayışına geldik ya. Kadın çırılçıplak orada. Bakarsa bakma bana diye. <laughs> Namus cakas satıyor yani. Ya çırılçıplak soyunmuşsun sen zaten yani. Ha yok, bakamazsın sen bana. Kim sana bakar? Ben kim istiyorsam o bana bakar. Ha sen yani şöyle bir hürriyet hürriyet diye kadınları soydular. Kadın kardeşim sen bu çarşıyı satın mı aldın? Yo, bu çarşıda hepimiz yürümeyeceğiz mi? Evet. E sen bizim görüntümüzü niye kirletiyorsun ya? Bizim hürriyetimize engel oluyorsun sen. Ben senin yüzünden kafamı kaldıramıyorum yukarıya. Sağıma soluma bakamıyorum yani. Benim hürriyetimi kıstın. Şimdi bazıları diyor ki, hocaya yazmışlar, Halil Konakçı Hoca. Edepsiz bakma o zaman diyor. Ne yapsın hoca, duvara mı çarpsın bakmayın? Bizim bir tane medrese abimiz vardı. Bu şimdi şeyi okumuş. Ayeti kerime <laughs> diyor ya Allah Subhanahu ve Teala söyle müminlere gözlerini aşağı eğsinler. Bu da biraz abartmış tabii bu iş. <laughs> Fazla kafayı aşağı eğince direğe güm diye çarpmış. Bir baktım burada bir tane yara bandı yapmış. <laughs> Ne oldu ya dedim, kafayı çarptım diyor aşağı eğerken. <laughs> Hürriyete bak sen. O çırılçıplak gezecek. Biz de böyle böyle gitmek zorunda kalacağız yani. Çarşıyı sen mi satın aldın ya? Size ayırsınlar bir yer o zaman, çırılçıplak gezin orada yani. Ortak mekanda kardeşim sen niye insanları rahatsız edesin ya? Öteki o zaman çıplak gezince devlet niye kızıyor ki çıplak gezene? Madem bunun böyle bir ölçüsü yok, hürriyet hürriyet deyip isteyen istediği kadar açabiliyor. Çıplak gezen de geçsin o zaman. Böyle mi yani bu iş? Yahu demiş ya, bize ne olduysa azar azar oldu. Yani eteği şuraya çıkartsın, çıkarsın bakalım. Buraya çıkarsın, buraya çıkarsın. Şimdi
Yok.
etek yok dediği gibi altında. Göbek açık, üstte şey. Şimdi bak öyle giyinen var ya, şöyle bir şort giymiş kadın. Üstüne de bir tane şöyle bir ufak bir şey takmış. O kadın önden çırılçıplak birisi geçse böyle yapıyor o kadın. Ay terbiyesize bak, soyunmuş. Kendi giyinikmiş de ötekine soyunmuş diye kızıyor. Şimdi ben onların mantığına soruyorum. Çırılçıplak gezene sen nasıl kızabiliyorsun? Madem bizimki yobazlık, biz sizin bu kadar çıplak gezmenizden rahatsız oluyoruz diyoruz. Çünkü siz insansınız. Çıplak gezmek hayvana mahsus bir şeydir. İnsan giyinir, örtünür. Sadece kendini mahremine gösterir. Siz insanlığa uymuyorsunuz. Peki o zaman bunun ölçüsünü kim koyacak? Bütün insanlara söylüyorum. Yani CHP'lisine de, Kemalistine de, değiline de, yönetimin en altından en üstüne de. Yolda çıplak gezene hangi mantıkla kızıyorsun? Çırılçıplak soyunmuş adam. Gördük de birkaç, değil mi? Hap mı içiyorlar, ne içiyorlar, bu sırada ne yaptıklarını bilmiyorlar. Çırılçıplak soymuş adam bankta yatıyor, öteki bilmem yolda yürüyor falan, değil mi? Bu çıplaklığa müsaade edenler, yani çıplaklık dediğim saçma sapan giyinip de kendini kapalı zanneden gruba müsaade edenler, çırılçıplak gezene hangi mantıkla kızıyor? O da diyecek ki hürriyet değil mi kardeşim? Sizinki yarım hürriyeti, ben tamamen geçtim hürriyete. Yahu ne kadar mantıksız, ne kadar düzensiz ve dengesiz olduğunuzun açık işte işareti. Peki buradaki dengeyi kim kuracak? Sen ben kuramayız o dengeyi. O dengeyi Allah öğretir. Allah ve Resulü öğretir. Allah'ın Resulü kendi baldızının dar giyindiğini gördüğü zaman onu uyardı. Dedi ki ya Esma, kadının dedi sadece yüzü, elleri bir de ayakları gözükebilir. Onun haricini gösteremezsin.
Efendimiz'den daha güzel, daha harika, daha müthiş, daha güzel ahlaklı bir isim var. Allah'ın Habibi o ya. Gelmiş geçmiş bu alemin değil, ne kadar alem varsa hepsinin nur menbaı o. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ahlakının bir tanesini tuttun mu Allah seni şah yapıyor dünyada ve ahirette. Bir tanesini tuttun mu? Nerede kaldı bütün ahlakları Resul-i Ekrem'in? Efendimiz böyle söylemiş. Kâsiyatun âriyatun, giyinik çıplaklar olacak. Onlar cennete girmezler. Cennetin kokusunu bile alamazlar. Ya. O rahmet peygamberi ki ne diyor? Hazreti Amine annemiz Mevlid-i Şerif'te ne güzel anlatıyor Süleyman Çelebi Hazretleri. O melaike-i kiram geldiler, doğumu yaptırdılar Hazreti Amine'ye. Hazreti Amine annemiz orada bir kendini kaybetti o durumda. Kendine geldiği zaman Resul-i Ekrem daha bebek yeni doğmuş ya. Birden görmedi Efendimiz'i. Sağında solunda bir telaş kapladı onu. Nerede evladım diye alıp gittiler mi yoksa diye yani. Sonra bir baktı köşede Efendimiz secde halinde. Bebek secde halinde Kabe'ye doğru dönmüş. Birden o aşkla diyor aldım yavrumu bağrıma bastım. Baktım ağzı bir şeyler söylüyor. Mırıldanıyor. Anlamadım ne dediğini. Kulağımı dayadım, ümmeti ümmeti diyordu diyor. Yeni doğduğu zaman. Hazreti Ali radıyallahu teala an Efendimizin son anlarında yanındaydı. Dudakları kıpırdıyordu Resul-i Ekrem'in. Dinledim baktım ümmeti ümmeti diyor. Bütün hayatı boyunca ümmeti diyen, ümmetinden birileri cehenneme gideceği haberi geldiği zaman yüz hatları değişene kadar ağlayan bir peygamberden bahsediyoruz. O diyor ki açık gezerseniz cennete giremezsiniz, kokusunu alamazsınız. Bunu söyleyince bir hoca hedef tahtasına konuluyor. Neden? Doğruyu söyledi. Atasözü tecelli ediyor tabii. Doğruyu söyleyen dokuz köyden kovarlar. Hocayı kovmasalar var. Ama işte bu hocamız ve başkaları o makamlardan kovulmasının en önde de etkenlerinden biri ne biliyor musunuz? Onun gibi diğer hocaların vazifesini yapmaması. Aynı şekilde konuşan 100 tane hoca olsa hangisine dönüp bir şey diyebilecekler? Ama bizim Müslümanlarımız antilop Müslümanlığına kapıldılar. Antilop. Hep söylüyorum bunu. Antilop Müslümanlığı. Nedir antilop Müslümanlığı? Birisi birden bir ses çıkartmıyor, hepsi birden kaçıyorlar.
Aslan olun ya. Heybetiniz olsun, duruşunuz olsun, kararınız olsun. Kafanıza koyduğunuzu kontrollü bir şekilde yapın. Allah'tan başka korkunuz, pervanız olmasın. İşte birincisi budur kardeşim. Ulemanın ilmi, söyleyecek doğruyu bilen adam. Bu devletin ayakta durması için dört rükünden birisidir diyor Şeyhimiz Hazretleri.